Ay gitmiyor işte. Çınar buradan gitmiyor. Zaten buradan hiç gitmiyor. Mesaj atacağım ben.
Olmaz. Olmaz.
Neden olmazmış? Senin eski sevgililerin hep yapıyor.
Hangisi burada şimdi?
Ha. Tweet atsam? O da mı olmaz? Hiç yok yani. Ya ver telefonumu ya.
Hayır. Taşıma ruhsatın yok. Şu ayrılığı atlat, bakarız.
Selda. Ay ben çok kötüyüm.
Ben daha kötüyüm. Gittin mi savcılığa? Bak o sapığın bana bir şey yaparsa kocam seni öldürecek.
Ya ben onu var ya tamamen unutmuşum ya. O kadar saçma şey oldu ki. Uçmuş gitmiş aklımdan.
Ne sapığı ya?
Ya şu otoparktaki kız var ya. Hani şu model olan. Tacizi çıktı o.
Aa!
Ya hasta yani.
Nasıl yani? Baya baya hasta mıymış?
Bildiğin.
Ay inanmıyorum ya. Nasıl haber vermezsiniz?
Ya kızım verdik ya işte. Geldiniz mi geldiniz.
Keşke gitmeseydik. Hep benim yüzümden. Çok lazımdı sanki yazlığa çiçek dikmek. Akılsız Meftune.
Meftune, Fizan'a gitmediniz ya. Şurada 2 saatlik yerdeydiniz. Burada kalsaydın çiçek dikeceğine kalp masajı mı yapacaktın? Fesubhanallah.
Hadi hadi yeter. Deniz sen taburcu işlemlerini yap abicim. Yeşim sen Meftun ablayla eve. Laskı seni de eve bırakayım. Dedem işlemler bitinceye kadar uyusan ben gelince çıkarız.
Ya ben giderim kendim.
Araban dün bizim evde kaldı. Nereye gidiyorsun?
Taksi diye bir şey var sonuçta değil mi?
Abinden aldık, abine teslim. Hadi.
Ay tamam bir dur. Süreyya Bey amcacığım tekrar çok geçmiş olsun. Yeşimciğim araşırız biz kuzum tamam mı? Hadi cümleten size. Ay Yalın bir dur. Tekrar size iyi günler, görüşmek üzere. Denizciğim görüşürüz.
Ay çok sevdim ben bu kızı. Ay Yalın'a da bak nasıl sahipleniyor. Ay Allah'ım inşallah.
Şu mürüvvet denen yellozu ne yapacağız bilmem. Defne duymasa bari bizim her gelenin yediği haltlara.
Deniz'in neyi vardı?
Nasıl neyi vardı?
Yani çok kötü görünüyordu. O hep rahattır ya. Çok farklıydı.
Evet. 5 sene önce annesiyle babasını kaybetti. Bir kazada. O zamandan beri sevdikleri için çok korkar.
Hadi ya, kıyamam. Desene Deniz'le aynıyız.
Senin de mi annen baban yok?
Yok. Babamı kaybedeli çok olmadı. Ama annem beni doğururken ölmüş. Yayladalarmış o zaman. Kanaması olmuş, kurtaramamışlar.
Başın sağ olsun, üzüldüm.
Sağ ol. Ben hatırlamadığım için pek üzülemiyorum tabii. Bizi babaannem büyüttü.
Kime çektiğin anlaşıldı.
Hiç de bile. Bir kere babaannem hep haklıdır. Yani kendi bildiğinden başkasına hayatta inanmaz. Ve çok inatçıdır.
Hadi ya. Tanıdığım birine benziyor sanki.
Yok ya, halt etmişsin sen. Ben inatçı falan değilim canım. İnatçı arıyorsan aynaya bak.
Hadi inin.
Peki seninkiler?
Benimkiler ne?
Yani annenle baban.
Benimkiler gayet hayatta. İnsene kızım, kök mü salacağız burada?
Ha, kereste geri döndü. Aslına hoş geldin Yalın Aras. E sen geldiğine göre ben gideyim artık. Sana hayatta başarılar. Aa, Öküz abim de buradaymış. Neyse ben eve gidip yatayım. Siz de artık benim odun patronumla dövüşür müsünüz? İşinize mi gidersiniz? Hiç umurumda değil.
Niye atarlandı bu yine?
Biliyorsam eşekler.
Siz burada durup düşünün. Ben de eve çıkıp uyuyacağım. Ondan sonra da pencerede saksı gibi senin eve gelişini beklerim abi.
Sen söylemedin mi buna?
Aa, unuttum ben onu ya.
Neyi söylemedin? Neyi unuttun ya?
Abinden özür diledim. İzin verdi işe geri dönmene.
Ya inanmıyorum, siz ne şahane adamlarsınız ya. Siz var ya siz. Siz adamsınız, adam. Ay Allah'ım yani tamam biriniz Laz öküzü ama benim Laz öküzüm. Biriniz de plaza kalası ama benim kalas patronum. Ay ben sizi yerim. Allah'ım yerim.
Ya Defne bir git.
Bir dur kızım ya, hasta etme adamı. Hadi git üstünü değiştir, ben bırakırım seni şirkete. Sen de uza, bununla fazla samimi olma.
Ya sanki ben samimi oldum. Geldi mıncırdı işte.
Oğlum bak. Kes, kes mıncırını dağıttırma bana.
Kolaysa dağıt lan. Çattık ya.